Kanalımıza hoş geldiniz. Nereye basacağım?
A'ya basalım, başlayalım biz o zaman kaldığımız yerden.
A'ya basıyorum.
Hadi bakalım, sen şimdi hangisisin?
Ben Spiderman'im.
Where did Green Goblin go?
Don't worry, the Goblin will be waiting for us.
Şimdi okçu oldun. Sen kız mı olmak istiyorsun?
Proceed with caution.
Aha, hop. Ha kızım.
We need to find him and that cosmic brick.
Ha, kız şimdi şifre çözecek değil mi burada?
Evet. Aha. Kırmızı. Bir, isterseniz bir yanıma gelin. Göremiyorum.
Doğru söylüyorsun. Geldim. Spider-Man de gelsin.
Spiderman.
Tamam.
Tamam.
Şimdi A'ya basacaksın herhalde. X'e mi basacaksın?
Ay ya.
A'ya mı basacaksın? B. Ha, önce şey sarıyı seçeceksin. Bak orada sarı, mavi şey gösteriyor. Ha, sarı, mavi, beyaz bulacaksın. Evet. Kapımızı açtık.
Ya hani dün yapmamıştın ya.
Yapamamıştık değil mi buraya? Bayağı bir zorlandık. Önce anlayamadık. Bak burada B'ye bas dedi sana, bir gelsene.
Tamam şunları bir hani
Bak B'ye bas diyor sana, oraya gel. Aa, ben miymişim o?
ha.
Spider-Man ben miymişim?
Aha.
Ne yapacağım acaba? Biz bunları oynadığımız halde ben hatırlamıyorum ya. Heh, bak buldum. Şunu indirecekmiş.
Okçu, okçu.
Bir de şunu indireceğim herhalde. Hop, bunu da indirdim. Şimdi hareket eden hiç Lego var mı? O Legolardan hareket eden Legolar yapılıp da. Okçu musun?
Aha. Ne yaptın kızım?
Aa, içeri girelim. Gel bak, içeride bir şeyler var.
Anam bomba. Ay.
Aa, saldırıyorlar mı sana?
Evet. Ha.
Bu nasıl ateş ediyordu?
Ay.
Masum insanlara vuruyoruz.
Aha.
<laughs> Gel içeri girelim. Gel içeri gel. Burada bir şeyler yapacağız herhalde.
Ay tamam. Aa, anam.
Aa, bir şey var orada. Ay ben yapıştım orada. Ne yapacağız acaba? Oynadık ama unuttuk ha.
Bakın. Ben nasıl?
Şunu şöyle indireceğiz mi acaba? Şunu... Aa, ne yaptı? Aferin sana.
Ah. Ah. Şimdi arkadaşlar soruyu yapıyorum. İlk önce bunu yapmak lazım. Arkadaşlar. Bakın. Şimdi X'e bastım. X'e bastım. Kırmızı, mavi. Hayır olmamış. Tamam.
Hangi renkten önce olacak acaba?
İlk önce kırmızı.
Önce ortadan başlama bence. En üstten başla. En üstten başla.
Kırmızı, mavi.
En üstten kırmızı yap.
Tamam.
Yani en üstteki, önce onu mu yapıyor illa?
Aha.
Bence önce şeye git ya. Üste git.
Sonra da mavi diyor. Sonra da sarı diyor.
Aa, yaptın mı? Aferin sana be.
Yaptım.
Nasıl yaptın?
Yaptım, yaptım işte. Hadi arkadaşlar beni takip edin.
Vallahi yaptı. Oo, Goblin geldi. Bizi kapıyı kapattı. Bak şimdi ya.
Alert. Security breach detected.
Bak şimdi ya.
Emergency protocols engaged.
Anam orada bir şey.
That's not good.
Bak arkadaşlar bakın. Bakın şimdi bir şey gördüm orada. Kocaman bir şeydi. Heykel gibi böyle bım. Öyleydi arkadaşlar.
I just wanna eat it.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi amcam başardı.
Evet.
Şimdi ben bunu kırmaya gidiyorum.
Oo, bir şeyler attılar.
Ay.
Oo, bomba atıyor bu ya.
Ah.
Çık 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 oradan çık. Dün benim üstüme kırmıştı. Ya bir daha mı üstüme kırdı ya?
Caution. Possible laboratory break-in confirmed by big explosion.
Bir daha mı üstüme? Bir daha mı?
Please direct your panic-stricken running to the nearest exit.
Attacked with an elevator? That's wrong on so many levels.
Ben örümcek olmaya gidiyorum. Hayır.
My spidey sense. Something close by.
Ben.
Örümcek mi sen mi olacaksın?
Evet.
Tam B'ye basacakmışsın. Oradan yukarı çıkacakmışsın. Ben buradan yukarı çıkamıyorum. Senin oradan kapıyı açman lazım.
Ay.
Sen biliyorsun gerçi de ben arkadaşlara söyleyeyim.
Arkadaşlar. Ben burayı biliyorum.
Zıpla.
Zıpla. Ay. Zıpla.
Zıpla bir daha.
Zıpla.
Ha, aferin. Şimdi şey at. X'e basıp eyvah. X'e basıp oraya bir kır. Heh, aferin. Ha? Yaşa. Teşekkür ederiz. Geliyoruz.
Sen kimsin? Kız.
Ben kızım galiba.
I didn't ask for this job.
Sen çıkacaksın belki de ha? Ya da ben bir şey mi atacağım? Ha? Kırdım. Sen şimdi orayı şey, o kırmızı yere şey at. Ha, B'ye bas. Ha. Onu şimdi sen yukarı çıkacaksın öyle. Biz de yukarı çıkabiliriz. Hadi bakalım.
Ay.
Tamam, şimdi onu B ile şey yap, o kırmızıyı.
B. B.
X'e bas sonra.
Nasıl yapacağım?
Şey yap. Biraz ileri git. Ha, yaptın işte. Aferin. İşte bu. Çek bakalım.
Çekilin yoldan çocuklar.
Evet. O goblin gitti, bizim asansörü yıktı. Eyvah, ben düştüm ya.
Give up the cosmic brick, Goblin. Game's over. Oh, it's just begun, Web Brain. Catch me if you can.
Aa, beş. Ay.
Yapabilirseniz beni yakalayın.
Aa, ya ben de.
Ben
Ay. <laughs> Arkadaşlar pardon, ben de düştüm. Ben de düştüm. Bak.
sürekli düşüyoruz biz burada. Şunları öldür, indiriyorlar bizi.
Ay. Allah sonunda be.
Ay sürekli düşüyoruz.
Çıkamadık yukarıya. Habire düşüyoruz.
Çabuk çabuk hadi. İki tane metre arzu ediyorum. Koş koş koş. Koşun koşun koşun. En iyisi kız olayım bari. Ana ay ay. <laughs>
Ben geldim yukarıya. Şimdi Spider-Man'i de getireyim. Geliyorum. Ne kadar kötü yapmışlar o yolu da. Habire düştük ya. Tamam geldim. Aa sen. Ha bir dur ben yapacağım. Spider-Man mi olmak istersin?
Spider sense again. What is it?
Hadi sen yap. Spider-Man'le B'ye bas diyor sana. Tamam şimdi X, evet işte böyle. Hadi bakalım. <laughs> Bu adam ne yapıyor? Şu camda bir adam var, gördün mü?
Ne oluyor burada?
Ne oldu şimdi? Bu ne? Bu adam ok atsın bir bakalım ne yapacak. Çekil bakalım, bomba attım oraya. Ha kırdı.
Cameras are triggering the lasers. There must be a way to get past.
Eyvah.
Bakın bakın. Ne yapacağım?
Ha.
Direkt geçeceğim.
Eyvah geçemiyorsun.
Ya ama direkt geçecektim ya.
Evet şimdi buradan geçebilmemiz için ne yapmamız lazım?
Bak direkt geçeceğim.
Bak geçemiyorsun. Ne yapmamız lazım hatırlıyor musun?
Ay.
Arkadaşlar bu biz bayan karakterin şey özelliği var.
Evet.
Görünmezlik özelliği var. O görünmezlik özelliği lazerin içinden geçebiliyor.
Evet.
Hadi bakalım sen şimdi lazerle dur ben geçeyim ya da yani sen geç.
Evet. Arkadaşlar bakın beni görüyor musunuz hiç? Asla görmüyorsunuz.
Tamam bak geçti.
Arkadaşlar şimdi ben buradayım. Birisi benim yanıma gelmesi lazım. Ama gelemiyor.
Şimdi şuradaki şeye zıpla. Mavi var ya ona zıpla. Aferin. Aç bize. Ha? Artık geçebiliriz. Teşekkür ederiz.
Basılı mı tutacağım?
Bırak şimdi bir. Bir de ben burayı da ben yapacakmışım. Hadi.
Aslında Spider-Man de yapabilir.
Ha. İkisi de yapabiliyormuş demek. Ha Goblin gene geldi. Goblin değil mi? Başka birisi.
Hayır cadı.
But you three don't seem to have the proper visitor
Arkadaşlar şunun tipine bak.
Yeşil Goblin diye
pass.
Ay.
geçiyormuş değil mi? Çok çirkin.
Ama ben cadı diyeceğim.
Tabii işte zaten cadı bunlar.
Ben cadı diyeceğim.
Eyvah bize tuzak kurmuş gördün mü?
I'll be on my way shortly. <laughs>
Ben kısa yoldan gideceğim. Ha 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 dedi.
Aldık şimdi. Değil mi?
Wow, getting a visitor pass around here is grueling.
<laughs>
Geyik oldu birden de. Eyvah, sıkıştıracak bizi. Aa, kaydedelim burada.
This stinks.
Checkpoint diyor buraya.
Goblin and the Cosmic Brick will have to wait. I need to get out of this place.
Heh. Yap bakalım bize. Lego kur. Lego kuramıyoruz değil mi?
Yok.
Dur bomba atayım şuraya bir.
Artık
Aa, açtım. Ha, aferin. Yap işte. Legoları kur. Heh.
Spiderman oldum.
Evet. Heh.
Koşun.
Merdiven yaptın bize. Aferin. Ben <laughs> önce ben çıktım.
Ya ne yapıyorsun?
Önce ben çıktım. Aa, şunları bir kaydedelim arkadaşlar. Bir daha aynı yeri oynamayız. Heh. Save and continue. Tamam.
Arkadaşlar durun, beni bekleyin. Ben bunu biliyorum.
Aa.
Neydi?
Venom. Siyah örümcek adam.
Mini. Ben mini diyeceğim. Arkadaşlar ben ondan mini diyeceğim.
Tamam.
Mini. Ay ay ay. Ne oluyor?
Neydi be?
Game over.